Evet efendim, bizler yine davetsiz misafir ekibi olarak güzel ülkemizi şehir şehir gezmeye devam ediyoruz dedik. Rotamızı oluşturduk, Isparta merkeze geldik aynı şekilde. Tabii gezerken de sektöründe öncü ve farklılık yaratan firmaları siz değerli izleyenlerimizle her hafta buluşturuyoruz. Sporumuzu ve sağlığımızı unutmadık ve hemen bir spor merkezimize konuk olduk. Yanımızda çok değerli firma sahibimiz Eren Bey bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmesi ne gibi hizmetler sunuyor, kaliteyi nasıl sağlıyoruz, hep beraber değerlendirmiş olalım diyoruz.
Hoş geldiniz.
Eren Bey hoş geldiniz programımıza sizler de.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Nasılsınız, keyifler nasıl demek istiyorum öncesinde.
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Güzel bir şekilde ağırladınız aynı şekilde. Çok teşekkür etmek istiyorum tekrardan.
Rica ederim.
Şimdi çok güzel bir işletme açmışsınız öncelikle. Alanımız da gayet geniş. Çok güzel bir sohbetimiz başlayacak ama öncesinde girişimcilik hikayenizi merak ediyorum. Nasıl başladı serüvenimiz?
Şöyle yaklaşık yedi sene önce spor sektörüne giriş yaptım.
Hı hı.
Tabii daha çok amatör şekilde yapıyorduk bu sporu.
Hı hı.
Bir aşçılık serüvenimiz oldu. Üniversite için Isparta'ya geldim.
Hı hı.
Aşçılık mezunuyum. Fakat spora olan ilgimi, spora olan ilgimiz şöyle, e, isminden bahsetmek isterim.
Spora ilgi nasıl başladı?
Benim için çok kıymetli Bursa'da İbrahim Ayçiçek e, hocam var.
Hı hı. Hı hı.
Bu sektörde çok kıymetli birisidir.
Hı hı.
Kendisinin e, bize olan abilik e, yaklaşımıyla birlikte ve e, yani görsel noktada da örnek teşkil edecek e, sporculuğuyla ciddi şekilde bizi heyecanlandırdı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem yaklaşımı hem abiliği tabii, tabii orada biz bayağı bir e, merak saldık aslında bu vücut geliştirme sporuna.
Biraz orada başladı aslında. Hı hı.
Daha sonra onların da hem e, destekleriyle e, bu şekilde sektörde önce antrenörlük, daha sonra işletme boyutuna kadar ilerledik.
Hı hı. Evet, güzel de bir işletme aslında kurmuş olduk.
Teşekkürler.
Ne zaman kuruldu burası? Ondan da bahsedelim.
Ee, şöyle biz e, Mart bir itibarıyla e, açılış yaptık e, ve işletmemizi hizmete sunduk.
Güzel. Güzel.
Daha öncesinde e, yaklaşık dört aylık bir tadilat sürecimiz gerçekleşti.
Hı hı.
E, bu süreç içerisinde e, tabii projelendirme, ekipmanların e, yeterlilik düzeyi e, noktasında da bir çalışma yaptık.
Hı hı.
E, gelen misafirlerimizi en rahat şekilde kalabalık e, durumu e, onlara yansıtmadan e, ağırlayabileceğimiz yeterli ekipman donanımına nasıl sahip oluruz diye bir çalışmayla e, salonumuzu doldurduk ve bu şekilde hizmete başladık.
Hı hı. Harika. Çok geniş bir alandayız aynı şekilde Eren Bey. Hem e, alt kısmımız var hem de üst bölgemiz var aynı şekilde ama ne kadarlık bir alandayız? Kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada? Biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii. Şöyle yaklaşık e, yedi yüz metrekareye yakın bir alanımız bulunuyor.
Hı hı.
E, burada e, kadın erkek soyunma odalarında e, otuzlardan toplam altmış e, Kişilik bir misafir kapasitemiz mevcut.
Hı hı. Güzel.
E, ekipmanlarımızın birçoğu e, combo ve e, bizim e, multipress dediğimiz birçok e, fonksiyona sahip ekipmanlar olarak tercih edildi.
Hı hı.
Burada hem alandan tasarruf etmek istedik hem makine başındaki yoğunluklardan e, tasarruf etmek istedik diyebilirim.
Güzel.
Yani alandaki yoğunluğu daha kontrol edilebilir şekilde e, tutarak e, daha kaliteli, daha ferah, daha konforlu bir e, hizmet sunmaya çalıştık.
Evet, gayet güzel. Hı hı. Konforlu. Gayet güzel. Peki hizmetlerimize geçersek spor alanlarımızda neler sunuyoruz misafirlerimize?
Şöyle, önceliğimiz bizim e, sağlık için spor.
Hı hı.
E, bunu dile getirmem gerekiyor ama e, harici olarak genel beklenti e, plaj vücudu dediğimiz vücuda erişebilmek.
Değil mi? Üçgen mi?
Evet, e, erkek bireyler için üçgen, e, kadın üyelerimizde de kum saati dediğimiz e, vücuda ulaşabilmek için aslında belli doğrultularda e, hareket ediyoruz.
<laughs> Kum saati.
Misafirlerimizi bekliyoruz.
Gayet güzel. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Eren Bey.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun. Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat dileyelim aynı şekilde.
Biz de sizlere aynı şekilde programınızın devamında başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Evet efendim, harika bir spor salonu tanıttım bugün sizlere. Sizler de Isparta merkezdeyseniz burada spor yapmadan gitmeyin diyoruz. Hoşça kalın, seyirde kalın.